Oo evet. Ee, avcı var, nişancı var, elektro ejder var. Abi cadı alalım ya. Yok yok, büyücü alalım, büyücü. Büyücü alalım abi. Yarasalar şu ana kadar hep güzel iş yaptı. Bir daha yarasalar alacağım o yüzden. Bol şans diyor. Biz de bol şans diyelim. Ejder abiye. Abi Mega Şövalye alayım mı bu sefer? <laughs> Abi de Mega Knight alalım. <laughs> Öpücük atalım abi, ne olur kızma. Oduncu güzel karakter aslında. Oduncu alabiliriz. Ama var ya, muhafızlar alırsa, gerçi Mega Şövalyemiz var. Mega Şövalyemiz var. Her türlü tutarız ya. Oduncu alalım abi. Destemiz çok ağır oldu. Biraz hafif. Oo, mavi bereli abi alalım. Alev topu alacağım bu sefer. Hafif kart alalım. Hafif. Hangisini alsam bilemedim. Elektro şundan alalım. Öpücük atalım abi, iyi oyunlar diyelim. Bol şans diyelim. Şöyle bol şans diyelim. Arkadaşlar chatten sürekli spam yapıyorsunuz. Ben yayının başında açıkladığım sorular geliyor. Yayına yeni geldiniz galiba. Arkadaşlar Peak oynayacağız ama bugün değil. Ben yayının başında oynayacağım oyunları söyledim. Sürekli spam yapmayın. Oyun oynarken oyun dışı sorular cevaplayamıyorum. Güzel bir varil pozisyonu olacak bu bizim için. Abi ona vurdurmasaydık iyiydi. Şu anda dikkatim dağıldı ya. Bir dakika odaklanmam lazım. Chat'te çünkü çok şey sorular geliyor. Hani yayının başında konuşmuştuk onları aslında. Abi Mega Şövalye ile çıktık. Bunu nasıl de- destekleriz acaba şimdi? Oo, şöyle bir elektro ruh bırakalım. Bir de büyücü. Güzel. Güzel yakalayacağız onu galiba. Bir de oduncu yetiştirebilirsem oraya var ya. Nasıl savunacak bunu bakalım. Ulan nişancı nasıl gördün onu ya? Abi nişancı çok kötü gördü oradan büyücüyü bizim. Büyücü çalışamadı orada. Güzel savundu. Ben hasar yemişim bu arada. Şimdi bir dakika odaklanmamız lazım arkadaşlar. Sol taraftan beş yüz hasar yemişiz. İyi değil. Biz hiç vuramadık adamı. Şöyle korktuk falan diyelim biraz. Şaşırdık diyelim. Arkadan balıkçıyla çıkalım bu sefer. Bu sefer bir tane burada en azından. Adam hiç saldırmıyor. O yüzden ben biraz saldırmasını istiyorum. Üzerime gelmesini istiyorum da adam hiç saldırmadı. Balıkçıya bir kart atması lazım ama mecbur. Prens gönderdi. Neyse prensi savunuruz. Çok sıkıntı olacağını sanmıyorum. Sadece prens atarsa eğer.
Şöyle Mega Şövalye'yle de abi onu nasıl vurdun ama sen ya. Mega Şövalye'yi tutar. Alev topu atalım nişancıya. Şimdi bir de tüf tüfçü gelir buraya kesin. Soldan attı. Neyse hasar yemedik en azından. Neyse biraz hasar vurmuşuz. O da bir şey. Şimdi bunu nasıl tutacağız ama? Mecbur balıkçı atacağız abi. Şu an kartlarımı kötü çevirdim, o yüzden bir tık sıkıntı. Oo, ne diyorsun? Chat patladık galiba. Balıkçıyı acilen çevirmem lazım. Bir de yıldırım attı. Balıkçı çek oğlum. En azından patlama hasarı almadık ama oğlum golem nasıl bir kart öyle ya? Adam golem saklıyormuş abi, şaka gibi. Şimdi soldan prensle girecek birazdan, o yüzden benim sağdan saldırmam lazım. En azından saldırıyor gibi yapmam lazım ki gelmesin üzerime. Mega Şövalye dönsün. Bu maçı verdik gibi ama ya. Oo. Gitti abi bu maç. Vallahi elimden hiçbir şey gelmiyor chat. Adamın her şeye bir cevabı var. Adam güzel deste yapmış. Şu anda verdik maçı. Tam şu anda verdik hem de. Yok. Abi şuradan saldırmam lazım benim. Abi her saldırdığımda da bunu koyuyor ama. Bir de iskelet ordusu atıyor. Her seferinde aynı şeyi yapıyor. Ben ne yapabilirim ki bu adama karşı abi? Verdik abi, iyi oyundu diyelim. Bırakalım, şerefimizle bırakalım maçı. Adamın aldı yani adam, ne diyeceğim. Öpücük atalım. Adamın her şeyime bir cevabı var abi. Hiç